Arkadaşlar şu anda kimin önünde duruyorum biliyor musun? <laughs> Yine o geldi. Çirkin bebek. Ha, bıktım la bundan. Bir sen oğlum. Oha, ben bu kuleye nasıl çıkacağım oğlum ya? Arkadaşlar çirkin bebek obisine girdik ama burası tower'mış. Yukarı kadar çıkmamız gerekiyor. Oğlum valla çok yüksek lan burası. Ama olsun arkadaşlar, kral babicilere görev vereceğin, arkana yaslanacaksın, izleyeceğim. Biz her türlü çıkarız oraya. Aha, birinci checkpoint aldık bile. Yukarı kadar kaç tane checkpoint var onu da bilmiyoruz. E o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Videoyu beğeniyoruz. Eğer abone olmadıysak hala abone oluyoruz. Bir de bildirimleri açıyoruz. Biz de ondan sonra oyunumuza başlıyoruz değil mi? Ha bu arada arkadaşlar yorumlara çok yazmışsınız. Abi hiç soru obisi gelmiyor diye. Evet, bu bir soru obisi arkadaşlar. Yukarı doğru çıkarken üç dört tane soru soracağım. Sonuna kadar izleyin. Soruların cevaplarını da yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. O nereye gitti la? Oğlum ben yanlış yerden mi gidiyorum? Aa, oradan çıkmamız gerekiyor herhalde. Ha? Oğlum ben yine aynı yerde dolanıp duruyormuşum lan. Kardeşim söylesene buradan çıkacağız diye. Ha? Arkadaşlar doğru yolu bulduk. <laughs> Allah dur lan oğlum. Lan bir kırmızılık gel. Anam. Oğlum oralara bastığım zaman ölüyoruz mu? Aa, canımız var ama ölmedik. Arkadaşlar dur lan, aklıma bir şey geldi. Lan acaba sonuna kadar hiç ölmeden çıkabilir miyiz ki? Arkadaşlar denesek mi ki? Tamam lan arkadaşlar, sonuna kadar hiç ölmeden çıkmayı deneyeceğiz. <clears throat> Biraz zor ama. Neyse olsun bakalım, gittiğimiz yere kadar. En azından birinci kata kadar ölmeden geldik. <laughs> Şuradan şöyle geçelim. Oğlum ne kadar renkli lan, renkli yerleri çok seviyorum. Allah, oradan gidemiyormuşuz. Hop anam, topçuklar ne kadar güzel. Sarı, mavi, yeşil, pembiş, mavi. Oh, şuradan da checkpoint'imizi alalım. Daha ikinci checkpoint aldık ya. Ölmeden yukarı kadar. Neyse. Anam yanımdaki çocuk gitti ya la. He, o zaman dışarı düştüğümüz zaman da yanıyoruz. Oğlum lan ne kadar la yüksekliği buranın. Abo, abo oraya çıkana kadar ben kesin ölürüm ya. Vallahi o kadar çıkamam arkadaşlar da. Neyse bakalım gittiğimiz yere kadar. Hop şuralarda zıplayalım. İyi, buralar basit en azından. Allah. Oğlum aldığım şey çok hızlı lan. Aa, düşüyordum aşağıya. Aşağıya düşüyordum. Oğlum bunu aldık hızlı gidelim diye de. <laughs> Anam yine sıyırdım ya. Oğlum ne kadar şanslıyım ben şu anda. Allah. Vallahi öldürmeyen Allah öldürmüyor arkadaşlar. Devam. Güzel güzel. <laughs> Oğlum çok hızlı gidiyormuş da bu da. Tamam arkadaşlar şuralarda atlayalım. Hop checkpoint'imizi aldık. Çok güzel çok güzel. O zaman ilk sorumuz geçsin değil mi? Arkadaşlar bu sorumuz sohbet tarzında olsun. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir? Beklentilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet, bu soru kolaydı arkadaşlar. Çünkü zor değil. Neden? Çünkü soru değil. <laughs> Arkadaşlar birazcık hayallerimizi kullanmamız lazım burada. Haydi bakalım tower'ımıza devam edelim. Ben de sonuna kadar çıkmak istiyorum arkadaşlar. Benim e, beklentim de bu olsun. Yok la, çok basit beklenti oldu. Allah bu ne? iki yüz yirmi beş Robux yüzde... Ya ben böyle şeyler almam. Kusura bakma kardeşim. Hiç kusura bakma. Zaten ölmeden gidiyoruz. Ne gerek var öyle şeylere. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Öldü mü? Ha, ölmedim. Anam daha burada ölümem. Yaşım çok genç. Çıkabiliyor muyum? Anam çıkamıyorum ya buradan. Lan geri aşağı mı ineceğim?
Allah, nereye inmem lazım ki? Ha, arkadaşlar aa, kapıyı kapatmışlar. Şuradan bir tane kapı yapsanıza ya. Ben niye düştüm aşağıya şu anda? Allah, iyi iyi. Çok uzaklaşmamışız arkadaşlar. Hemen çıkalım geri. Fıtı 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 fıtı. Ölmem ki, ölmem ki arkadaşlar, en azından ölmedik de vallahi aşağı kadar düşseydim çok üzülürdüm ya. Orada reset yapmak zorundayım. Reset atmak da ölmek sayılıyor mu ki? Allah'ım oğlum şuralardan dikkat edeyim ben ya. Allah'ım yavaş yavaş geçmem lazım. Checkpoint nerede lan? Aha buradaymış arkadaşlar. Hop, checkpoint'imizi de aldık. Çok güzel. Aa, buradan hızlı gitmemek lazım. Şöyle alttan bakayım. Aa burası tamam. Kardeşim buradan geçiyoruz. Şuradan bak. Aa burası. Aa bakayım şöyle. Aa tamam burası. Çok güzel. Ya, aa bu da burası. Dimdik geçseydik geçiyormuşuz lan. Boştan yere uğraştık iki saat. Ama zaten e, uğraşmak için oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Uğraşmasak nasıl eğleneceğiz lan? Şöyle atlayalım şuralardan da. Hadi oğlum hadi, bekleme yapmayın. Bekleme yapmayın. Oh, checkpoint'imizi aldık. Şöyle hızlı gidin lan biraz. Hop şuradan. Aa, ah, yetmiş beş Robux bu. <laughs> O neydi lan? Ne oldu arkadaşlar? Aşağı düştüm ama ölmedim ki. Ama ölmedim. Reset atsam kızmazsınız değil mi? Çaktırmayın arkadaşlar, şu ana kadar kimse görmedi, tamam mı? Evet arkadaşlar, hiç ölmeden e, obimize devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar lütfen ya, olabilir böyle şeyler ama ölmedim ben, aşağı düştüm sadece reset attım yani, o da sayılmaz ki. Hop buraya da geldik. Oğlum şunlar benden hızlı gidiyor lan, vallahi var ya hızlanmam lazım benim. Allah, gittikçe yükseğe çıkıyoruz, yüksekler artık buradan aşağı düşersek büyük ihtimal ölürüz. Onun için daha dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı, tamam, yavaş yavaş, hızlı hızlı yavaş yavaş, hangisini yapacağımı şaşırdım vallahi. Şöyle geldik pembeye. Abi daha çok yüksek ya, oraya kadar nasıl çıkacağız lan biz? Ama bence eğlenceli arkadaşlar. Ne zor ne e, kolay, yavaş yavaş gidiyoruz işte. Acele etmeden. Bir de yanımıza bu çubukları vermişler. O bazısı hızlandırıyor, bazısı yüksekten atlattırıyor. Ben şu anda hızlı olanı kullanıyorum. İlerleyen bölümlerde belki böyle zıplamayı kullanabiliriz. Şöyle atlayalım şuradan da. Tamam. O yüksek zıplamayı da kullanacağız zaten büyük ihtimal. Allah. Oğlum şuraya basarsam ölmüyorum değil mi lan? Ben yine de şuradan atladım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hop Allah değdim. Değdim, ölmüyormuşum. Boştan yere uğraştım. Tamam olsun, güzel. Hop buradaki checkpoint'i de aldık. Artık bu saatten sonra. Abi neler geldi lan öyle. Oğlum değişik şeyler gelmeye başladı. Bak şimdi oyunu sevmeye başladım ha. Bu aşağıdan yukarı doğru çıkıyor. Yukarıdan herhalde merdiven atlayacağız arkadaşlar. Tamam. Gel bakalım, gel gel. Atlayalım, neyse varsa gözlüğümü atlayamadım lan. Dur oğlum. Ta şurada atlamam lazım. Hop geliyorum geliyorum geliyorum, atladım. Vallahi atladım. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Yukarı doğru merdivene doğru mu atlayacağız? Evet, merdivene doğru atlayacağız. Geliyorum şimdi mi atlayayım, şimdi mi atlayayım? Atladım. Vallahi atladım. Aha kolaymış da burası. Tamam, boştan yere gerilim yaptım arkadaşlar. Zaten kolaymış. Hop şuradan da geçelim. Gidelim gidelim gidelim. Şuraya geldik. Çok güzel arkadaşlar. Allah, buralar ne? Burada yeşiller var. Oğlum biraz gözlerim görmemeye başladı. Ne oldu lan? Burada bulutlar mı var? Bir şeyler var, anlamadım ama. Hop şöyle atlayalım. Tamam, yanmadan gittiğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok. Aha topçuklara geldik. Tamam, topçuklara da geçeriz. Oh çok güzel. Şu ilerleyen yerlerde bir tane daha soru sorayım. Dur şuraya. O kadar geçeyim bir saniye. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bir checkpoint daha aldığım zaman soru soracağım arkadaşlar. Hop şuraya da atlayalım. Da Aa!
Nereye geldik? Bu checkpoint değil ama ben bunu istememiştim. Ben yukarı kadar çıkmıştım ya. Fıtı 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 fıtı. Topçuklara bak sen ya. Ayağımı kaydırdılar arkadaşlar. Buradan dikkatli gitmemiz lazım herhalde. Bir küçük koymuşlar, bir büyük koymuşlar. Göremiyorum ki hangisini zıplayacağımı. Hop şuradan da atladım. Anam anam. Oğlum bir de şunları değerek. Oğlum değiyorum değiyorum yanmıyorum lan. Allah değmeyeyim lan. Vallahi bir daha değersem yanabilirim. Değdim yine yanmadım. Tamam. Tamam sorun yok, benim için sorun yok arkadaşlar. Nerede lan checkpoint? Allah şunu da dur lan bir bakayım. Abi daha çok uzak ya. Bir checkpoint'ten sonra soracağım arkadaşlar soruyu. Şuraya da geçelim bir. Çünkü iyi soru sormam lazım. Hala soru aklımda değil. Soru gelmiyor aklıma. Şu anda neden soru gelmiyor aklıma? Hop şuraya da atlayalım. Tamam. Tamam hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Nerede bakalım? Hiç bakmıyorum o tarafa vallahi. Allah checkpoint'i çok yukarı mı koydular la acaba? Abi şuralardan aralardan düşmeden geçersek. Hop buraya da atladık. Oğlum niye gelmiyoruz lan? Aa checkpoint'e gelemedik hala. Tamam tamam sakin. Şuraya geçtiğimiz zaman gelecek, hiç aşağı bakmak istemiyorum. Yukarı bakmak istemiyorum. Aha gördüm. Vallahi checkpoint'i gördüm arkadaşlar. Hop. Aha vallahi geldi. Oyuna sinir olduğum için burada da ben sormuyorum arkadaşlar. Bir sonraki checkpoint'e soracağım. O ne lan? Checkpoint'e gelsin soracağım dedim. Allah. Oğlum burası neymiş böyle? Abi dur. Ana ana ana. Tamam sakin sakin yavaş yavaş yavaş. Ne oldu oğlum? Allah şuradan mı atlamamız lazım? Allah atladım. Tamam tamam arkadaşlar özür dilerim. Tamam soracağım. Oğlum size soru soracağım diye ta nerelerden geldik ya. Tamam lan gelsin sorumuz. Çok zor gelsin bu sefer. Evet arkadaşlar şimdiye kadar sorduğum en zor bilmece bu olabilir. İnsanlar beni yemek için alırlar ama asla beni yemezler. Sizce ben neyim? Hadi bakalım bilin. Bu arada arkadaşlar bununla ilgili bir ipucu vereceğim. Diğer soruyu sormadan önce oyunun bir kısmında bu kelimeyi geçireceğim. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Odayı da Allah'tan şu yayları vermişler arkadaşlar. Hızlı gitme, hızlı zıplama falan var ya. Bunlar olmazsa hayatta çıkamaz lan buraya. Bayağı bir yüksek yapmışlar çünkü. Neyse arkadaşlar biz hemen konumuza bakalım. Şuradan şöyle soldan soldan yavaş yavaş. Çok güzel çok güzel. Aha şu... Anam! Oğlum ben niye oradan atlamaya çalıştım lan? Arkadaşlar yanlışlık oldu. Ana öldüm ya la. Öldüm ya. Oğlum oraya çok kötü koymuşsunuz ama. Ben şey sandıydım onu. Of arkadaşlar ya. Neyse buraya kadar oynamıştık, ölmemiştik. Anam bu niye böyle yavaş yavaş zıplıyoruz? <laughs> Arkadaşlar aa birazcık da buna gideyim la. Dur bakayım. Oo çok güzel. Ha şöyle gideyim ya. Bak adama bak. Akıllı adam bak görüyor musun? Hop yukarı zıplamış. Şuradan buraya zıplamış. Tamam biz böyle böyle gideriz arkadaşlar. Ya ama ben orada checkpoint var sandım ya. Oradan da gözüküyordu. Oraya atladım lan. Oğlum durduk yere öldük. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar şu checkpoint'i şuna bak aşağı koymuşlar. Ben de orayı cam sandım. Oradan atlamaya çalıştım. Olan bana oldu. Hop şuradan şöyle atlayalım. Oğlum aa iyi. Tamam arkadaşlar bu yüksek zıplama güzel oldu. Ben şu aralardan şöyle atlaya atlaya giderim. Hoppala. Hop ağır çekimde gidiyoruz. Çok güzel kardeşim. Çok güzel. Hop şuraya da alalım. Tamam checkpoint. Oğlum böyle daha hızlı gidiyoruz lan herhalde. Vallahi daha hızlı gidiyoruz ha. Topçuklara da yerleştirdik miydi şöyle. Tamamdır. Hop şuradaki checkpoint'i de alalım. Dur bakayım bir saniye. Hop geldik. Çok güzel arkadaşlar. İyi. Buradaki checkpoint'i de aldık. Biz böyle böyle gideriz daha sonuna kadar. Heh, şuradan da şuraya atlayayım. Anam aşağı düşmemek istiyorum. Ondan ne lan marshmallow gibi. Azıcık buraları hızlandırsak mı ki lan? Yavaş yavaş zıplıyoruz vallahi. İki saatte zor biter lan burası. Dur bakayım şuraya da bakayım. Tamam şuradan birazcık hızlandıralım arkadaşlar.
Hop şöyle atladım. Çok güzel. Buraya da atladım. Aha, çok güzel gidiyorsa. Hop. Aha, hızlandırırız çok güzel oluyor arkadaşlar. Hop topçuklar topçuklar geçsin. Hoppala şuradan alalım. Hop checkpoint checkpoint de aldım. <laughs> Şuraya oğlum aşağı düşeceğiz lan şimdi. Burası neymiş? Kayıyor mu ki aşağı acaba? Kayıyor, ah, kayıyor herhalde. Oh. <laughs> Burayı da çok güzel geldik arkadaşlar. Allah çok güzel geliyor. <laughs>
Ne oldu lan? Anam ne güzel hızlı gidiyordum, ben neden öldüm ya? Ee, şey yapalım o zaman, sakin sakin gidelim arkadaşlar. Oğlum bak yukarı kadar çıkacağım. Eğer yukarıda sürprizli bir tane yer yoksa bak sonunu çok merak ediyorum. Eğer sürprizli bir yer yoksa çok sinirlenirim ya. Geldik şurada Squid Game oynayak dedik. Şuradan o kadar şeyleri geçiyoruz. Allah bunlar kayıyordu arkadaşlar. Dikkat etmem lazım. Oğlum ben bu yukarıdan acaba bir tur üstü atlayabilir miyim ki acaba? Bakayım, yok atlayamam. O kadar değil herhalde arkadaşlar. Tamam şuradan yavaş yavaş gidelim. Hemen checkpoint'imize gidelim. Vallahi sonunu merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah sonunda güzel bir şeyler vardır. Şöyle şuraya da gelelim. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Daha ne kadar var lan? Oğlum daha yarısına anca gelmişiz ya. Vallahi gideceğim, merak ettim. Sonuna kadar bitireceğim lan bu oyunu. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. İyi, Allah'tan yüksek zıplama vermişler. Ondan dolayı kolay kolay gidiyoruz. Abiciğim şöyle de geçelim. Tamam şu aralara baktığımız sürece sorun kalmaz arkadaşlar. Bak bak yeni şeyler koymuşlar. He ben onlara basacağım, yanacağım. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Hop Allah Allah. Anam <laughs> anam basmak istemiyorum. Dur lan. Abi az kala basıyordum lan. Tamam tamam basmadık arkadaşlar. Zaten bastığımız zaman da hemen ölmüyoruz herhalde. Azıcık şöyle gelelim. Çok güzel çok güzel. Aradan düşüyordum aradan düşüyordum. Oğlum kaç kat kaldı lan? Ben oraya kadar çıkmak zorundayım. Vallahi var ya uyuyamam bu sefer. Hop şuraya da atlayalım. Checkpoint kaçıncı checkpoint aldık herhalde, elli tane checkpoint aldık biz. Bunlar herhalde marshmallow değil arkadaşlar, tabağa benziyor. Tabak. <laughs> Tabak ne alakalı? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Tamam arkadaşlar ipucumuzu da verdik. Neyse devam edelim. Bakalım buraya kadar izleyenler zaten sorunun cevabını buldu bile. Hop atlayalım şuradan. Oğlum buradan iyice ana dışarı çıkıyoruz herhalde. Ne oldu lan? Oğlum kuleden dışarı çıktık arkadaşlar. Allah. Oğlum son anda geldim. Aa bak kuleden dışarı çıkınca değişik şeyler koymuşlar. Güzel güzel. Böyle bana farklı şeylerle gelin ya. Ah şuradan bir atlayabilsem öbür bölüme doğru. Dur dur yavaş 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 ölmek istemiyorum. Atladım buraya atladım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Bunlar geri geri mi kaydırıyor? Evet geri geri kaydırıyor. Biz hemen zıplaya zıplaya gidelim. Hiç kaymam kusura bakmayın. Şuradan da gidelim. Çok güzel. İnsanlar nerede? Oğlum buraya kadar daha gelen yok herhalde lan. Vallahi bir ben varım. Oğlum ben niye hızlandırdım lan kendimi? Dur lan. Abi. Aa böyle daha iyiymiş. Tamam tamam böyle daha güzel arkadaşlar. Hızlı gitmek hiç iyi bir fikir değilmiş. Hop. Bala. Şöyle yavaş yavaş zıplaya zıplaya git ya. Niye hızlı gidiyorsun ki? Böyle daha güzel arkadaşlar. Hop. Ana üstüne binemedim. Yavaş yavaş. Hoppala. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yavaş yavaş zıplayacağım ya. Bu da anam şunun üstüne atlasaydım iyiydi lan. Gel bakalım şimdi gel. Şimdi atlayalım. Şimdi atlayalım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Anam nereye gideceğiz? Aa düşmedim. Düşmedim. Oğlum dur lan şunun üstüne çıkmam lazım. Çıkamıyorum. Ne oluyor lan? Oğlum bir oraya <laughs> düşüyoruz bir buraya. Şuradan zıplasam geçer miyim ki acaba? Geçtim. Vallahi geçtim. <laughs> Oğlum çok kötü yer yapmışlar lan orayı. Tamam tamam arkadaşlar sorun yok. Sorun yok. Şuraya da geçelim. Çok güzel. Tamam arkadaşlar şu üstte herhalde bir tane yer bulursak orada ben bir soru daha sorayım artık değil mi? Çünkü artık heyecanlandım. Yeter artık. Bir soru daha geçsin. Şuraları da geçelim. Allah'tan yüksek zıplamamız var arkadaşlar. Şuradakiler de bize engel olmaz. Aşağı düşüyoruz mu? Düşmüyoruz. Tamam güzel. Tamam arkadaşlar şuraya gelelim bakalım. Şurada ne varmış?
Oğlum şuraya da geçelim. Dur bir saniye arkadaşlar. Şu yukarıya gidelim. Araba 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 araba. Şöyle yan döndük yan döndük. Çok güzel. Ah, renkli topçuklar. Aa, bu sefer bir mavi koymuşlar, bir pembe koymuşlar. Oğlum pembe ne kadar güzel duruyor la öyle. Hop şuraya da gelelim. Tamam, şurada sorumu soracağım artık. Allah, geldik. Geldik. Merdivenler falan var. Ben burada ölürüm. En iyisi sorumuz gelsin. Arkadaşlar bu sorunun da cevabı çok zor. Onun için bunda da bir ipucu vereceğim. Soruyu soruyorum. Beni yan çevir. Ben her şeyim. Beni ortadan kes. Ben hiçbir şeyim. Peki ben neyim? Bilin bakalım. <laughs> Hadi. Oğlum ben neden bu kadar zor sorular soruyorum ya? Arkadaşlar sorduğum ilk sorunun cevabını ben oyunun içinde verdim zaten. Yani arada bir tane bir yerde bir söyledim. Onu bilebilirsiniz. Ama bu ikincisi için de e, ulan bunun da cevabını bir yerde söyleyeceğim ama çok ilginç bir yerde olacak. E, bakalım bulabilecek misiniz? Çünkü sorular zordu. Onun için ipucu vermek istiyorum arkadaşlar. Hop şöyle atlayalım. Güzel. Hem obby yapıyoruz hem soru soruyoruz. Daha kadar eğlenceli bir sayfa olduk la biz. Vallahi bu tarz videoları seviyorsunuz diye yapıyorum arkadaşlar. Eğer seviyorsanız like atın, yorumlarda yazın. Ben ondan sonra ona göre devam edeyim. Baksanıza daha ne kadar var acaba? Daha oğlum çok çıkmamız gerekecek ya. Vallahi çok çıkmamız gerekecek. Birazcık hızlansak mı ne yapsak ki ya? Yok lan, hızlandığım zaman da ölüyorum. Neyse biz yavaş yavaş gidelim yine de. Yalnız böyle gidersek de sekiz saatte zor biter arkadaşlar ya. sekiz, sekiz saatte. Daha ne diyeyim arkadaşlar ya. Oğlum sekiz sayısını da hakikaten seviyorum ya. Ters çevirdiğin zaman sonsuzluk oluyor. Her şey falan oluyor, biliyor musunuz mu? <laughs> Onu bir de ortadan ikiye ayırdın mı sıfır oluyor. İki tane sıfır, o da hiçbir şey arkadaşlar. Neyse şuradan gidelim arkadaşlar. Konuyla ne alakası var ben de bilmiyorum ama öyle bir aklıma geldi, öyle söyleyeyim dedim. Oh, bir checkpoint'e de geldik. Oğlum burasının da on bin katlı tower yapmışlar ya. Yemin ediyorum on bin katlı değil mi arkadaşlar burası ya? Daha altı binci katındayız. He, bak buraları siyah ve pembe yapmışlar. Buralar farklı arkadaşlar. Buraları gösterebilirim. Buradan sonra herhalde yine dışarı çıkacağız. Şu sağda bir yer var. Orayı gördünüz mü siz? Vallahi oraya doğru gidiyoruz gibi geldi bana ama inşallah oraya mı gidiyoruzdur acaba bilmiyorum. Orada güzel bir şeyler olması lazım yani. Şuradan atlayalım arkadaşlar. Hop böyle şuraya geldik. Tamamdır. Hop dışarı çıkıyoruz. Haydi bakalım dışarı çıktık. Allah. Yine geldik renkli yerlere arkadaşlar. Şurada hızlı geçelim. Ben bir hızlı yayı aldığım zaman kesin ölüyorum arkadaşlar. Onun için yavaş geçsek daha mantıklı. Hatta hiç normal oynayayım la. Hiç vallahi niye onlar alıyorum ki? Şöyle yavaş yavaş kendi kendime geçerim ya. Bir hızlı alıyoruz, bir zıplatmayı alıyoruz. Vallahi böyle daha eğlenceli. Hop şurada da geldik. Çok güzel. Bence böyle gideriz arkadaşlar sonuna kadar. Ama şurada bir hızlıyı alayım ya yine. Yine bir hızlı alayım. Yine kaşındım. Yine kaşındım. Çok güzel gidiyoruz. Çok. Oyunun başında ne demiştim ben? Dedim ki arkadaşlar bu oyunda hiç ölmeden gideceğim değil mi? Ama kaç kere öldük ya? sekiz kere öldük arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hop şuraya girelim. Allah. Aa bak burada olaylar değişiyor. Checkpoint'imizi alalım. Şöyle şunun üstüne. Gelemedik. Oğlum o zaman yavaş gitmemiz lazım lan. Bu gittikçe zorlaşıyor mu, ne yapıyor ya? Üst katlara çıktıkça saçma sapan yerler gelmeye başladı. Bekleyelim burada. Tamam sonuna kadar bekleyelim. Nerede atlayacağız lan? Dur tek getirmem lazım, tek getirmem lazım. Hop bana atla. Atlayamadım ama sonunda geldim. Tamam tamam geldim. Sıkıntı yok o zaman. Geldiğimiz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Şu da yanıma kadar gelsin. Atlayalım. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Checkpoint orada. Checkpoint'e kadar gitmemiz lazım. Çok az kat kaldı. Vallahi iki kat falan kaldı herhalde. Al.
Ha, düşüyordu aşağı. Düşüyordu aşağı. Tamam normal gideceğim. Normal gideceğim burada. Normal gideceğim. Şunlara bastığım zaman yanıyor mu? Yanıyorum yanıyorum. Neden bunlara bastım ki? Şuradan gitsene. Arkadaşlar kırmızı gördüğünüz zaman basmayın ya. Of. Vallahi kendi kendimi yanacaktım ha. Şuradan da şu checkpoint almam lazım. Buraya gelmek istemiyorum. Şuradan şöyle yapalım. Kafamızı vurmayalım. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel geldik. Vallahi geldik. Ana birazcık ileri gidelim de bir soru daha soralım lan. Artık soru vaktimiz geldi çünkü oyun bitmek üzere. Hop şöyle atlayalım. Çok güzel gidiyorum şu anda. Gerçekten çok güzel gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar nazar değmesin. Hop bir like'ınızı alırım. Şöyle geçtik miydi? Tamam. Burada normalde değil de yüksekten atlayalım arkadaşlar. En azından denk getirme şansımız olur. Çok güzel. Oğlum var ya iyice de profesyonelleştim bu oyunda. Çok güzel. Şuraya da geldik miydi? Mükemmeliz. Vallahi mükemmeliz arkadaşlar. Ay nazar değdi. Nereye düşüyorum la ben?
Ben nereye düşüyorum oğlum ya? Öleceğim, öleceğim lan, öleceğim lan.
Yalnız şu anda kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. ellinci kattan aşağı var ya hiçbir yere çarpmadan nasıl düşebildim ya? <laughs> Oğlum en azından bir şeyin üstüne düşebilirdim yani. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Hemen sonuna kadar gitmek istiyorum. Şuraya dur, yanlış yere gitmeyelim. O çünkü yukarıdaki yeri çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu ilerleyen yerlerde bir tane daha soru sorayım ben. Ondan sonra devam edelim. Şunun üstüne basmayalım. Tamam güzel güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada da checkpoint var herhalde. Onu da alalım. Çok güzel. Güzel lan, sevdim lan ben bu oyunu. Vallahi sevdim arkadaşlar. Hem eğlenceli hem tehlikeli hem de güzel. Diğer checkpointimiz nerede arkadaşlar? Oraya da gelelim, son sorumuzu soralım. Ondan sonra zaten herhalde bir kısımlık yer kalıyor. Orayı da geçeriz herhalde. Hop gelelim şöyle şuraya da atlayalım arkadaşlar. İyi lan, yüksek yerlerden atlamak kolay oluyor böyle. Oh elimize de taktık çubuğumuzu. Mavi çubuk çok zıplattırıyor arkadaşlar. Şu yay gibi bir şey var ya. Öbür kırmızı da çok hızlı götürüyor. Kırmızı biraz tehlikeli, onun için ben maviyle devam etmek istiyorum. Normalde kendimiz de gideriz de kendimiz gidersek oo bitmez bu. beş saate bitmez vallahi. Onun için yavaş yavaş. Aha geldik checkpointimize de. Tamam lan burası da güzelmiş. Gelsin sorumuz. Arkadaşlar son sorumuz da kolay olsun, sohbet tarzında olsun. Çünkü bir önceki sorduğum iki tane soru çok zordu. Ondan dolayı şu soruyu soruyorum. Yeni yılda istediğiniz hediye nedir? Yani hayal ettiğiniz ya da istediğiniz bir hediye var mı? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Ve arkadaşlar sorularımız da bittiğine göre, siz de yorumlara yazdığınıza göre artık oyunu bitirmenin zamanı geldi. Çünkü bir iki tane katımız kaldı. Onlar da çıkarsak herhalde bitiriyoruz. Oğlum şu aşağılarda aşağılarda yuvarlak bir şeyler var. Çok merak ediyorum onlar ne ya. Hop şöyle de zıplayalım arkadaşlar. Artık düşmek istemiyorum. Artık ölmek istemiyorum. Güzelce oyunu bitirmek istiyorum. Çünkü on yedi yirmi dakika falan oldu yani. Bu ne kadar uzun sürdü lan böyle. Şöyle yukarıya bakıyorum. Aa burada dönen şeyler var. <laughs> Dönen şeyler de yanmam ki ben. <laughs> Şuraya da gelelim. Hop atlayalım hemen. Yukarıdan atlayalım. Anam anam anam. Dur lan dur. Oğlum at. Anam bunların hepsi dönüyor. Ters tarafa dönüyor ya bunlar. Allah dur lan. Oğlum ölmez ölmez dedik. Aa doğru yere atladım. Yanlışlıkla doğru yere atladım. <laughs> Oğlum ben sonuna kadar geldim. Hop atla. Şuraya da atladım mı? Geçtik. Çok güzel. Aha vallahi yukarıda bir şey gör. Ana son kata gelmişiz. Arkadaşlar son kata gelmişiz. Anam koş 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 koş. Hızlı koş, hemen bitirmek istiyorum artık. Çok merak ettim lan, sonda ne var acaba? Allah düşüyorduk. Oğlum bitireceğiz diye düşmek lan şimdi. Dur bakayım, yuvarlak topçuklar var. Küçük topçuklar var. Tamam, yuvarlaklara bastığımız sürece hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şuradan geldik maviye. Şuradan atlarız yeşile. Oradan atlarız turuncuya. Oradan bir tane kırmızı kaldı. Yukarıda tavan mı var? Tavana çarpıp düşmeyelim. Siyaha geldik. Allah sarıya. Sarıya gelemedik. Az kala düşüyordum. Evet evet arkadaşlar.
Dur yavaş oğlum düşün. Daha, ana ne oldu ya? Bitti mi? Oha bitirdim ya oyunu. Bitirememişim. Daha bitmemiş lan oyun. Ama sanırım son düzlük arkadaşlar, bu yol beni büyük ihtimal bitişe doğru götürüyor gibi geldi bana. Şuradan aşağı düşeceğiz. Ah bitişim geldi. Bitişim geldi, gittim. Vallahi gittim. Abicim zor değil ya. Sabahtan beri bunları geçtik. Şuradan var ya tam ucuna geldim mi atlayacak lan. Şu aşağıdaki yer var ya arkadaşlar, büyük ihtimal. Allah şuraya bir çıkayım ben bir. Büyük ihtimal oraya doğru gidiyoruz. Abi. Aa bunlar ne diyor? Arkadaşlar sürpriz de olabilir. <laughs> Oğlum ya bile bile atladım ya lan. Vallahi bile bile atladım arkadaşlar. Hiç bakmadan bunlara zıplaya zıplaya geçelim. Oğlum bir çapraza gidiyor, bir sağa gidiyor. Dur bir saniye arkadaşım, zaten çok az kaldı. Çok az kaldı. Anlam son checkpoint'e geldik. Vallahi son checkpoint'e geldik. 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 Nereye geldik? Bitirdim ya lan. Vallahi bitirdim arkadaşlar. <laughs> Çok iyi lan, bitirdik. Abi. Oha arkadaşlar. Harbi on bin katlı ya. Gerçekten burası on bin katlı. Ben burayı nasıl bitirdim ya? <laughs> Arkadaşlar vallahi bitirdik ya. Ama burada hiçbir şey yok ya. Eğlenceli bir şeyler yok mu? Back to lobby diyor. Şunlar ne var? Şurada saç maç var herhalde. Şuraya dedim kill diyor. Şunu alayım bakayım. Aa beyaz gelin gibi oldum lan. Bu olmadı arkadaşlar. Çok sevmediğim. Şunu alalım. Aa siyah yakıştı lan bana. Şuradan da saç alalım kendimize. Bakalım ne varmış. Ana oğlum değişik bir şey oldum lan. Daha güzel bir şans yok mu ya? Eğlenceli bir şey olması lazım. Şu nasılmış? Anam üstüne taktı ya. Arkadaşlar neyse olduğu kadar artık. <laughs> Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Soruların cevaplarını yorumlara yazın. Like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.